Bu karar ülkemize, şehrimize, ihracatçımıza hayırlı olsun diyemeyeceğim. Çünkü daha önce biliyorsunuz %25 oranında bir dayatma gelmişti ihracat bedellerinin Merkez Bankası'na bırakılması, çevrilmesiyle ilgili. O zaman da rahatsızlıklarımızı dile getirmiştik. Şimdi bu oran %40'a çıktı. Dolayısıyla rahatsızlıklarımız da arttı. Aslına bakarsanız insan ister istemez şunu da düşünmeden edemiyor. Acaba biz yavaş yavaş serbest piyasa ekonomisinden uzaklaşıyor muyuz? Biliyorsunuz liberal ekonominin en temeli serbest piyasadır ve şu anda piyasalar ne kadar serbest, özellikle bu ve benzeri dayatma kararlardan sonra tartışılır hale geliyor. İnsanlar bunun arkasından neyin geleceğini de merak etmiyor değil. Özellikle ihracatçılarımız acaba ne zaman %50 olur veya üzerine çıkar mı diye şimdiden konuşmaya başladılar. Oysa şöyle düşünelim, ben şöyle bir örnek vermek istiyorum. Yani sadece ihracatçı gözüyle bakmamak lazım. Olayı daha iyi anlamak için sizin diyelim ki 10.000 TL'lik aylık bir geliriniz var ve bu gelir, bu maaş size ödenirken deniyor ki sen her ay bunun 4.000 lirasını şu bankaya yatırmak zorundasın. Kendinizi nasıl hissedersiniz? Yani dediğim gibi bu ve benzeri uygulamaların ihracatçılar üzerinde negatif etkisi var. Evet, anlıyoruz, Merkez Bankası rezervleri yukarı çekilmek isteniyor. Belki Türk lirasına değer kazandırılmak isteniyor ama yöntemin bu olduğu konusunda benim çok ciddi şüphelerim, endişelerim var.